1964 Erzincan doğumluyum. 11 yaşından beri Volkswagen'le uğraşıyorum. Çıraklığım karşıda geçti. 1986'dan beri de şu gördüğünüz ufacık yerdeyim. O günden beri çalışıyoruz. Evliyim, 4 tane, 3 kızım bir oğlum var. Ellerini öper, 5 tane torunum var. Vallahi çırakken işte ya radyocu olacağım ya tamirci olacağım dedim. Tamirci oldum yani. Oradan başladı işte, askerden geldim, yeni açtım. Daha böyle büyük bir yer yapacağım. Ama kısmet olmadı. Kaldım burada. Niye kaldım ben de bilmiyorum. Küçücük bir yer ama benim için maneviyatı çok büyük buranın. Çocuklarımı buradan evlendirdim. Çocuklarımı buradan okuttum. O yüzden yani burada kaldım. Geçemedim bir yere yani. Ha, teklif eden var şöyle, gel işte beraber ortak yapalım. Daha büyük bir yere geçelim. Ben de ortak iş yapmak istemiyorum yani, böyle bu işin ortağı olmaz yani. Anlaşamazsın herkesle. Devamlı müşterilerimiz var. 1986'dan beri buradayım. 30 senelik de müşterim var. Yeni de var. 15 senelik de var. Yani çok müşterimiz var sağ olsunlar. 4 tane yetiştirdim. İkisi bıraktım, ikisi devam ediyor. Biri BMW'ci oldu, biri Volkswagen, Audi, Passat, Jetta onlara bakıyor. Yeni versiyona döndü yani. Şimdi çırağım yok, çırak yok artık. Eskiden de yok, bulunmuyor artık, sanayiler bomboş. Kimse bu işlere çocuklarını getirmiyor. Önceden biz, babamız götürüyordu bizi. Eti senin, kemiği benim usta. Al bunu yetiştiriyordu. Şimdi öyle bir şansımız yok. Bizden sonra bitti bu iş. Yani sanat okulunda yetişiyor, yetişiyor. Yoksa yok. Çırak artık yok. Kendi çocuğum bile gelmedi mesela. Başkasının çocuğu nasıl gelsin ki? Vallahi beni bir baba kadar yakın gördükleri için baba diyorlar. Gelirler şuradan, baba nasılsın falan filan. Hep böyle yani. Ben müşterim gençlere, çocuklara nasıl davranıyorsam onlara o şekilde davrandığım için bana baba diyorlar. Pire 67'ye kadar pire diyorlar. 67'den sonra işte 1302'ler var, bombeli camlar var.
Bikler var, S'ler var, 1302'ler var. Ama en çok benim sevdiğim pireler. Bende de pire vardı. Pire itte, bit itte hesabını ben onun tersini çevirdim. İşte çocukken görmüşler. Kaplumbağa. Daha sevimli bir şekli var. Daha böyle göze hitap ediyor. Mesela gelen arkadaşlar diyor ki ben çocukken hayalimdi. Abi ben şimdi büyüdüm. Bundan almak istiyorum. Hep öyle alıyorlar yani. Vallahi ben her şeyimi burada kazandım. Burada büyüdüm. Burada evlendim. İş yerim burada. Belediye başkanıma teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Bundan sonraki hayatta başarılar diyorum. Daha iyi yerlerde görmek istiyorum. Başka bir semte de gitmek istemiyorum. Zaten bırakırsam da burada bırakacağım herhalde bu işi.